Kişisel gelişim kitaplarında şöyle bir şey gördüm. Korkuların üzerine git. Kişiye. Ya diyorum bu ne demek diyorum. Affınıza sığınarak soruyorum. Ben anlamadım diyorum. Bu ünvan nedir? Vallahi ben de bilmiyorum diyor karşı taraf. Hayatımızda böyle bir avukat, mafya avukatıymış bu arada. Onu da sonra da öğrendik. Ya dedim bu Muzaffer Beyler ne iş yapıyor? Abi dediler mafya avukatı. Diyorsun ki Polo marka araba verilecek. Anahtar burada. Aa, Polo mu veriyorsunuz? Ben Audi'den aşağıya pek bilmiyorum. Ulan arkadaş hayatında kaç defa Audi'ye bindin? Emine Hanım dedim. Bana bir de bir resminizi gönderir misiniz? Banner yapacağız. Buraya koyacağız. Abi iki gün sonra bir resim geldi. Bir yemek masası. Dede var. Çocuklar var. Ana var. Baba var. Komşu da var bence. Yani çünkü çok kalabalık bir resim. Arayıp diyesim geldi. Emine Hanım siz hangisisiniz? Nereden çekeyim seni? Dedeni nasıl photoshoplayayım ben senin? Cacık var orada. Cacığı mı nasıl yapayım, montajı yapayım? Yani.